Hepinize yeni bir videodan selamlar. Ben Bayram Ünal. Burada size beşinci sınıf MyTown ünitesini oyununu yaptım. Geri dönüşüm malzemelerinden. Burası school. Pek görünmüyor ama kameraya. School burası okul yani. Burası shop, market, burası da hospital. Bunu şöyle yapıyorsunuz bu oyunu oynarken. Burada arkadaşınızla iki kişilik oynanan bir oyun. Burada şey yapıyor. E, arkadaşınız soruyor. Yani arkadaşınız soruyor. Siz de cevaplayacaksınız. Hastaneye nasıl giderim? Arkadaşınız da cevap verecek. Go straight ahead across the building after school. Yani Türkçe olarak düz ilerle, okulu geçtikten sonraki binanın karşısında. Ve mesela böyle gidiyorsunuz. Okulu geçtik. Burası shop yani market. Marketin karşısında demişti. Ve o hastaneyi bulmuştuk. Böyle değişik şeyler yapabilirsiniz ve arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.